Sayın Vali Yardımcım, çok kıymetli Kaymakamım, Belediye Başkanım, Bakan Yardımcım, Bakanlığımızın çok değerli mensupları, çok kıymetli Genel Müdürüm, İstanbul Üniversitesi'nin çok değerli Rektörü Mahmut Hocamız, kıymetli İstanbul İl Milli Eğitim Müdürümüz, değerli konuklar, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, Bilim Sanat Merkezlerimizde yapay zeka atölyelerinin ile ilgili, kurulumu ile ilgili işbirliği törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Öncelikle Vakıfbank Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Vakıfbank Genel Müdürümüz bizim en önemli paydaşımız. Özellikle bilim sanat merkezlerinin altyapılarının güçlendirilmesinde, öğrencilerimizin imkanlarının artırılmasında her zaman bize destek oluyor. Bir teşekkür de biraz önce konuşmasında bahsetmiş olduğu kültür yayınları için. Gerçekten Vakıfbank Kültür Yayınları Türkiye'de çok önemli bir boşluğu dolduruyor. Özellikle medeniyetimizle ilgili tartışmalarla ilgili hem Türkiye içerisinde hem de Türkiye dışarısındaki yazılmış olan eserlerin Türk okuyucularına kazandırılması bağlamında ve kültürümüzün inşası ile ilgili çok önemli bir boşluğu doldurma potansiyelini gerçekleştiriyor. Kıymetli Genel Müdürüm çok bahsetti. Beşeri sermayenin, insan kaynağının niteliğinin artırılması ile ilgili yatırımların gelecekteki kalkınma ile ilişkisinin nasıl olduğu ile ilgili çok ayrıntılı bilgi verdi. Hepinizin malumu bir ülkenin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi ve bu beşeri sermayenin niteliğini artırmadaki en önemli enstrüman da eğitim. Dolayısıyla rekabet eden gelişmiş ülkelerin hemen hemen hepsi eğitim çağ nüfuslarını okullarla buluşturmak, eğitimle buluşturmak için inanılmaz yatırımlar yapıyorlar. Bunu yapmakla kalmıyorlar. Eğitimi evrenselleştirdikten sonra kaliteyi artırmak, diğer ülkelerdeki yetişen neslin biraz daha ötesine beceri olarak gidebilmek için farklı projeleri gerçekleştiriyorlar. 2000'li yıllara baktığımız zaman bizim eğitimde karnemizin çok da iyi olmadığını görüyoruz. 2000'li yıllarda çok yakın, 20 yıl önce, 22 yıl önce 5 yaştaki okullaşma oranları, bunları her konuşmamda tekrarlıyorum çünkü unutuluyor, gerçekten unutuluyor. 5 yaştaki okullaşma oranı %11. Orta öğretimdeki okullaşma oranı %44. Yüksek öğretime geçmiyorum. Yani okul öncesinde %89 kayıt dışı. Orta öğretimde yani lise seviyesinde %56 eğitimle buluşamamış. Madem bizim en kıymetli sermayemiz beşeri sermayemizdi, niye beşeri sermayemizi eğitimle buluşturamadık? İşte 2002 yılından itibaren bu açığı kapatmak, Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci yüzyılındaki bu eğitim açığını kapatmak için devasa bir seferberlik yürütülüyor.
Ve 19 yıl gibi kısa sürede 300 binlikler seviyesinde dersliklerden 857 bin, 900 bin seviyesine ulaşıyoruz. Okullar yapılıyor. Ama çok enteresan bir nokta var. Hiçbir bölge, il, ilçe ayrımı yapılmaksızın her noktaya, Türkiye'nin her noktasına eğitim yatırımı ulaştırılıyor. 19 yıldaki netice. %11 olan okullaşma oranı %99'a ulaşıyor. İlkokuldaki %90 okullaşma oranı %99.63'e, ortaokul %99.44'e, o %44 olan orta öğretimdeki okullaşma oranı %95.06'ya ulaşıyor. Yani son 20 yıl eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranlarının ilk kez Cumhuriyet tarihinde %95'in üzerine çıktığı bir döneme tekabül ediyor. Bu yapılırken sadece bu yapılmıyor, binalar yapılmıyor. <clears throat> İkinci en kritik olan nokta eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar kaldırılıyor. Başörtüsü yasakları kaldırılıyor. O imam hatipleri ve meslek liseleri tarumar eden kassay uygulaması kaldırılıyor. Bunlar kaldırılmakla kalmıyor, aynı zamanda toplumsal talepler, yani İmam Hatip Lisesi'ne, İmam Hatip Ortaokulu'na gitmeyen Müslüman vatandaşlarımızın çocuklarının dinini öğrenmeyle ilgili seçmeli ders taleplerinin hepsi de bu dönemde gideriliyor. Yine bir şey daha yapılıyor arkadaşlar. Eğitimde fırsat eşitliğini artırmak ve kapsayıcılığı güçlendirmek için çok ciddi eğitimde sosyal politikalar uygulanıyor. Eğitime erişimde güçlük çekenlerin eğitim erişimini sağlamak için 19-20 yıldan beri istikrarlı bir şekilde şartlı eğitim yardımı bu ülkede devam ediyor. Burs programları devam ediyor. Ücretsiz taşımalı eğitim devam ediyor. Ücretsiz ders kitabı dağıtımı devam ediyor ki biz bu sene ücretsiz bir de yardımcı kaynakları buna ilave ettik. Sosyal yardımı biraz daha genişlettik. Ücretsiz yemek. Ya bu son zamanlarda yemekle ilgili çok spekülasyon yapılıyor. Çocukların aç kaldığı ile ilgili spekülasyon yapılmaya başlandı. Milli Eğitim Bakanlığı daha öncesinde olmayan sistemi devreye soktu. Taşımalı eğitimdeki tüm çocuklara ücretsiz yemek veriyor. Yaklaşık 1 milyon öğrenci taşımalı eğitimde yemek yerken biz bunu 1,5 milyondan alırken 1,8 milyona çıkarttık. Meclisteki bütçe görüşmemde açıkladığım gibi okul öncesi eğitimdeki tüm çocuklarımıza ücretsiz yemek vereceğiz. Bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Allah'tan bir şey olmazsa 2023 yılının sonuna kadar demiştik kademeli ama 2023 yılının sonunu beklemeyeceğiz. İkinci dönem, yani 6 Şubat'ta eğitim öğretim başladığı zaman Türkiye'deki tüm okullarımızda okul öncesi eğitimdeki tüm çocuklarımıza ücretsiz olarak yemek vereceğiz.
Yine bu kapsamda taşımalı eğitimle öğrencinin gittiği okulda taşımalı eğitimden yararlanmayan öğrencilerin de yemek yemesini sağlayacağız. O çocuklarımız yemek yemiyordu. Sadece taşımalı eğitimden gelenler yiyordu. Bir ilave daha yapacağız. Pansiyonlu okullarda sadece pansiyonlu öğrenciler ücretsiz olarak öğle yemeği yiyordu. O okulda pansiyon varsa tüm öğrencilere ücretsiz olarak yemek vereceğiz. Dolayısıyla bu adımlarla 1.8 milyonu 5 milyonun üzerine çıkartacağız bir ay içerisinde. Başka sürprizlerimiz olacak inşallah. Demek istediğim şey şu. Hükümetimiz son 20 yılda garip gurabayı en fazla gözeten eğitim politikalarını yürürlüğe sokmuştur. Bu sosyal politikaların 19-20 yıldaki politikanın maliyeti 2022 yılı karşılığı 525 milyar TL. Bakın bu eğitim yatırımlarının en büyük kazananı iki kesimdir. Birincisi işte garip kurabadır. Hani o Türkiye Yüzyılı şarkısında mazlumlar söylesin şarkılarını diyor ya, işte mazlumlar bu dönemde şarkısını söylemiştir. Eğitimde şarkısını ilk defa söylemiştir. İkincisi de kız çocukları. Cumhuriyet tarihinde ilk kez kız çocuklarının eğitimle ilgili problemi son 20 yılda çözülmüştür. Bunun bir mimarı var, bir lideri var. Ona da teşekkür bizim borcumuz. Sayın Cumhurbaşkanımıza eğitime vermiş olduğu tüm destekler için ilk kez bu ülkenin, bu aziz milletin ilk kez kapsayıcı bir şekilde beşeri sermayesini nitelikli bir şekilde kullanma imkanına kavuştuğu bir dönemin lideri olduğu için kendisine minnettarız. Bizler de bakanlık olarak gelinen noktada bu kapsayıcılığı daha fazla artırmak, özellikle okul öncesi eğitim, mesleki eğitim, öğretmenlerin eğitimi gibi çok farklı alanlarda eğitimde fırsat eşitliğini artırmak için devasa yatırım yapmaya devam ediyoruz. İşte bilim sanat merkezleri bunun bir boyutu. Bilim sanat merkezlerinde özel yetenekli öğrencilerimize yeteneklerini geliştirmek için yeni imkanlar sağlıyoruz ki ülkemizin rekabet gücü artsın. 2 sene önce Türkiye'deki bilim sanat merkezlerinin sayısı 185'ti. Bakın son 20 yılın eğitim hikayesine baktığınız zaman arkadaşlar erişimin kolaylaştırıldığı anahtar kelime odur. Erişim kolaylaştırılmıştır. İşte bilim sanat merkezlerindeki erişimi kolaylaştırmak için de biz bunu 2 katına çıkarttık. 379'a çıkarttık. Ve şu anda 100 bine yakın öğrencimiz bilim sanat merkezlerinden yararlanıyor. Amacımız ne? Amacımız bilim sanat merkezlerini azaltarak öğrencilerin 100 kilometrenin üzerinde mesafeler gitmesi değil, bulunduğu lokasyonda mahallede bilim sanat merkezine erişmesini sağlamak. Onun için buradan da bakan yardımcımın da haberi yok, genel müdürümün de haberi yok. Bir müjde vereceğim.
922 ilçemiz var. 922. Değil mi Sayın Valim? 2023 yılında tüm ilçelerimizde Bilim Sanat Merkezi kuracağız. Dolayısıyla ilçelerdeki o yetenekli çocuklarımız başka ilçelere gidip bilim sanat merkezine erişmek durumunda kalmayacak. Bulundukları ilçelerde, bulundukları mahallelerde bilim sanat merkezlerine erişebilecekler. Tabii bu rakam artınca Vakıfbank Genel Müdürümüz de yükümlülükler böyle. 15 tane yapay zeka atölyesi değil, böyle 2023 yatırım planında inşallah bunu gözden geçirecek. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir de burada tanıtım filminde bir konu geçti. Ona da değinip sözlerimi nihayetlendireceğim. Ülkelerin kalkınmışlıklarına baktığınız zaman rekabet güçlerinde fikri mülkiyetin çok önemli yer teşkil ettiğini görürsünüz. Patent, faydalı model, marka, tasarım tescilleri ile ilgili devasa yatırımların yapıldığını ve o kültürün eğitim sisteminin bütünleşik olarak sadece temel eğitim, orta öğretim değil, yüksek öğretimde kapsayacak şekilde yaygınlaştığını görürsünüz. Bir yaşam biçimidir inovatif yaklaşımları geliştirme. Orada da bizim eksik olduğumuzu gördük. Ve Türkiye Patent ve Marka Kurumumuzla birlikte çok Türkiye'nin geleceği için çok anlamlı bir adım attık. Tüm illerimizi, il yöneticilerimize, okul müdürlerimize, özellikle mesleki eğitimden başladık ilk şeyi. Çünkü orada Ar-Ge merkezi kurduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 50 Ar-Ge merkezinin açılışını külliyede yapmıştık. O almış olduğumuz mesafeyle özellikle bilim sanat merkezlerinde ve diğer okullarımızda da bu fikri mülkiyetle ilgili kültürü gerçekten çok kısa süre içerisinde yaygınlaştırdık. Bakın çok kısa sürede netice aldık. Kıymetli Genel Müdürüm, 10 yıl önce, ya son 10 yıla baktığınız zaman Milli Eğitim Bakanlığı'nın 10 yıl, 20 yıl tescil alınan ürün sayısı 3'ler civarında. Tekli haneler yani. Yılda değişiyor işte 5 oluyor, 2 oluyor. Patent faydalı model. Bu 2022 yılındaki hedefimiz 7500 ürünün tesciliydi. 8300 ürünün patent, faydalı model, marka ve tasarımın tescilini aldık. Ve bunların 162 tanesi de ticarileşti. Artık Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı birimlerde, bilim sanat merkezlerinde, fen liselerinde, meslek liselerinde, Anadolu liselerinde öğrenciler bu kültürle yetişiyorlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın çerçevesini çizmiş olduğu Türkiye Yüzyılı nesli artık eğitim sistemimiz içerisinde tüm donanımıyla ve tüm paydaşlarının desteğiyle yetişmeye devam ediyor. İnşallah ikinci yüzyıl Cumhuriyet Türkiye Yüzyılı olarak rekabetiyle, Gelişmişliğiyle ama en önemlisi tüm dünyaya merhametle, barış açılımlarıyla örneklik teşkil eden bir ülke olacak. Ben kıymetli Genel Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Bize vermiş olduğu destekler için, bu 15 yapay zeka atölyesinin açılışına vereceği destekler için. İnşallah 2023 yılında çok daha yeni desteklerle bu bilim sanat merkezlerinin kapasitelerini çok daha fazla artıracağız. Vakıfbank'ın çok değerli yönetimine, tüm ekibine, tüm çalışma arkadaşlarınıza, tüm öğrencilerimiz adına, bu bilim sanat merkezlerinden yararlanan öğretmenlerimiz adına en içten şükranlarımı sunuyorum. Bu atölyelerin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İki dolma kalemi de genel müdürümüze hediye ediyoruz ki daha fazla bereketli bir şekilde bilim sanat merkezlerimizi desteklesin. Teşekkür ediyorum.